Isıtma yasası olarak da bilinen Bina Enerji Yasası, 1 Ocak'ta yürürlüğe girecek. Karbon salınımının azaltılmasını amaçlayan yasayla birlikte, yeni inşa edilecek binalara takılan ısıtma sistemlerinde en az %65 oranında yenilenebilir enerji kullanmak zorunlu olacak. Mevcut mazot ve doğal gaz ısıtma sistemleri 2044 yılı sonuna kadar kullanılabilecek. Karbon vergisi, Ocak 2024'ten itibaren ton başına 30 avrodan 45 avroya çıkacak. Ekim 2022'de doğal gaz ve bölgesel ısınmaya ilişkin %7'ye düşürülen satış vergisi Mart 2024'ten itibaren yeniden %19'a yükseltilecek. Federal hükümet, kira ve kat mülkiyeti kanunlarında yaptığı değişiklikle, 1 Ocak 2024'ten itibaren balkonlara enerji paneli kurulmasını kolaylaştırıyor. Minijob kazanç üst sınırı da asgari ücrete bağlı olduğu için, asgari ücretin artmasıyla birlikte, minijoblarda ek kazanç sınırı da artacak. 1 Ocak 2024'ten itibaren, minijoblarda çalışanlar için kazanç üst sınırı, aylık 520 avrodan 538 avroya yükseltecek. Bürgergeld adlı sosyal güvenlik desteğinin miktarı, 2024 Ocak ayında %12 oranında artacak. Almanya'da yarısından fazlası Alman olan yaklaşık 5,5 milyon kişi Bürgergeld alıyor ve bunların 1 milyondan fazlası işsiz. Bürgergeld zammı siyasiler ve toplum tarafından çok tartışıldı. Son olarak Federal Çalışma Bakanı Hubertus Heil, iş beğenmeyip teklifleri reddedenlere sağlanan devlet yardımlarını kesme planını açıklamış ve "Almanya çalışkan insanların ülkesi" demişti.